Merhabalar. Akşam yürüyüşüne çıktım. Bu arada hazır fırsat bulmuşken de şu çok e, yorum yapılan uzaktan çocuk gelişimci olur mu videomun devamını çekeyim istedim. Şimdi sanıyorum izleyen arkadaşlar ya sonuna kadar izlemiyorlar videoları ya da e, ben yanlış anlattım bazı bölümlerini. Çünkü e, bu arada biraz puslu çıkıyor çünkü akşam e, hava biraz kararıyor Londra'da. Ben özellikle şunu çok vurgulamak istiyorum. Ee, uzaktan yapılan, uzaktan eğitimle yapılan işler artık çağımızın gerçeği. Ben de bir sürü donanımı uzaktan eğitimle alıyordum. Ben de eğitimler planlıyordum. Şu an online danışmanlık da veriyorum. Hiç kimse uzaktan yapılan eğitimlere karşı değil. Sadece uzaktan yapılan eğitimleri yeterli sayarak sadece bu eğitimlerde alınan belge ya da bu eğitimlerde verilen içerikle yetinerek bir şeyler yapmaya çalışanlar için aslında biz tepki gösteriyoruz. Çünkü çocuk gelişimi dediğiniz şey ya da başka bir şey, yani hangi bölümü okursanız okuyun, uzaktan eğitimde siz bir hocayla hocanın paylaştığı deneyimleri dinlemeden geçiriyorsunuz. Açık öğretimde çok güzel videolar var, uygulamalar var. Onları e, izliyorum. Ben de bazen izliyorum. Gerçekten hocalar büyük emek harcamışlar. Ellerine, dillerine, emeklerine sağlık. Ama bir hocayla karşılıklı konuşarak e, ders yapmanın keyfi bir başka. Sadece ders anlatılmıyor çünkü. Biz işimizi yaparken, anlatırken mesleğe olan bağımızdan bahsediyoruz. Yaşadığımız deneyimleri, tecrübeleri anlatırken onların bize yaşattığı hisleri de aktarmaya çalışıyoruz. Bu yüzden sadece kitap okuyarak, sadece uzaktan eğitimde ders çalışarak, sınava girerek alınan belgeler size bir süre sonra tıkanıklık yaşamanıza sebep olur. İşte tamamen aslında anlatmaya çalıştığımız şey bu. İşte bu tıkanıklıklar da sizi işinizi yaparken çok zorlar, meslekten soğumanıza sebep olur. Yanlış tavırlar, yanlış tutumlar içerisine girmenize sebep olur. Meslektaşlarınız tarafından da etiketlenmenize sebep olur. Ee, birçok arkadaş yazdı, işte yorumlar yaptı, söylediklerimi beğenmedi. Tabii ki olabilir. Sonuçta ben de bu fikirleri e, tecrübelerimle söylüyorum ve bunlar benim görüşüm. Ama dedim ki elimden gelen bir şey olursa size yardımcı olmaya çalışırım. Sonuçta e, o yirmi bir yıllık bir tecrübem var. Çocuklarla, ailelerle sahada çalıştım ve e, Elimden geleni yaparım dedim ve çok hoş talepler oldu. İşte derslerle ilgili destek isteyen, e, projeleriyle ilgili destek isteyenler oldu. Elimden gelen yardımı yaptım. Hala da şu an sanıyorum sınav süreci bu süreçte e, bazı konularla ilgili hep aynı konularla ilgili soru geliyor. İşte şöyle olursa ne, ne yapmak gerekir? Böyle olursa ne yapmak gerekir? Şunu ne, şunu nereden okuyabilirim gibi. Bizler birbirimize destek olacağız. Sakın şunu düşünmeyin. Eğer bir mesleği iyi yapan birisi varsa karşınızda zaten kendisi gibi işi inanarak yapan insanlar ister. Ben çocuk gelişimini çok seviyorum. Mesleğimi çok seviyorum ve inanarak yapıyorum. O yüzden de bu işi yapan, inanarak yapan insanları istiyorum. Ee, o yüzden de elimden gelen desteği yaparım. Ha, e, yazım üsluplarıyla ilgili de bir şey söylemek istiyorum. E, çok ilginç yazımlar var. E, sonuçta saygı sınırları içerisinde yapılan yorumlar başımın üstüne. Saygısızca yapılanlar yine başımın üstüne. Ama bilin ki saldırının da, eleştirinin de, e, yorum yapmanın da bir adabı var. Hele ki siz çocuklarla çalışılacak bir meslek seçiyorsanız, hele ki siz okul öncesi öğretmenliği bölümündeki arkadaşlar, okul öncesi gibi çocukların en temel yetiştirildikleri çağda çalışacaksanız, o zaman karşınızdaki kişiyle nasıl konuşacağınıza, yorumlarınızı nasıl yapacağınıza, hangi kelimeleri seçeceğinize çok daha fazla dikkat etmeniz lazım. Çünkü sizi birebir modelleyen, sizi birebir taklit eden ve taklit ederek öğrenen bir grubun liderisiniz siz. Anne babaların, çocukların. O yüzden de bu üslupla ilgili sıkıntı yaşayan arkadaşlara da ben gençliklerine veriyorum. Diyorum ki e bunları da öğrenmenin bir yeri, bir zamanı var. Onlar da bu şekilde öğrenecekler demek ki. Yine soru, yine yorum olursa elimden geldiğince e, cevap vermeye çalışırım. Şimdilik hoşça kalın.